Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahbubi Rabbil Alemin'dir. Yani Allahü Teala'nın sevgilisidir. Her şeyin en iyisi sevgiliye verilir. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri buyurdular ki, her peygamber kendi zamanında kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Muhammed aleyhisselamsa her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünüdür. Hiç kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir. Alemlere rahmet olarak gönderilen mübarek Peygamber Efendimizin doğum gününde, onu yad etmek için hazırladığımız Mevlid programında birlikte olalım. Bu akşam saat 21'de Aksaray Ulu Camii'nden yapacağımız ve TGRT Belgesel, TGRT Haber, TGRT EU, TGRT FM ve İhlas Vakfı YouTube kanalından yayınlanacak Mevlid programını kaçırmayın.